Sözcü T V gündemi sokakta aramaya devam ediyor. Gündeme bomba gibi düşen Tayyip Erdoğan ve Bilal Erdoğan arasında geçtiği iddia edilen ses kayıtlarını sokaktaki vatandaşa sorduk. Bakalım neler söylediler.
Siyasetten sonra.
Siyasetle ilgili soracağım.
Yok.
Neden?
Ya şimdi başımıza iş alırız.
Hiç karışmayalım onları. Alayı hırsız dönüyor, olaylar çok sakat.
Ben internete düşen ses kayıtlarının kesinlikle doğru olduğunu düşünüyorum. Bazı haber kanallarının ve gazetelerin yanlı davrandığını düşünüyorum. Başbakanı korumak için. Ee, ama kesinlikle doğru olduğunu düşünüyorum. Arkasına düşülmesi gerektiğini düşünüyorum. Türk halkının artık uyanması gerektiğini düşünüyorum. Mümkünse artık e, Recep Tayyip evimize girmeden e, gözümüzü açalım yani. O paralar bizim paralarımız çünkü.
İnternete düşen ses kayıtları hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce doğru mu? Yoksa montaj mı?
Ya onların hepsi doğru ya. Ne montajı ya?
Montaj olduğu söyleniyor.
Ya montaj tabii. O montajı şu montajı. Mesela orada beş tane diyor ki şu tarihte şu olmuş. Şu tarihte şu olmuş. Alt alta onlar montaj. Diğerleri ses aynı. Değişen hiçbir şey yok ki. Hepsi aynı. Montaj montaj yok. Ses onun. Zaten orada başbakanı dinlemiyorlar ki, oğlunu dinliyorlar. Başbakanın oğlunun dinlemesine takılıyor. Kriptolu telefon diyor. Ne diyeyim artık, ben halka söylüyorum söylediğimi ya. Daha da bundan sonra daha uyanmıyorlarsa ne diyeyim? Ben emekliyim ya. Sen bana yüzde üç zam veriyorsun, ortamı görüyorsun. Yani öyle beyinsizler var ki, öyle beyinsizler asgari ücretle çalışıyor. seksen milyar dolarlık yolsuzluğu savunuyorlar bana. Böyle halk var ya.
Bu seslerin onlara ait olmadığını söyleyebilirler. Sustuklarına göre diyecek bir şey yok yani. Demek kabullenmişler yani.
Türk halkını galiba cahil zannediyorlar. Biz bunu görebiliyoruz yani. Ki neyin montaj olduğunu, neyin montaj olmadığını biz de ayırt edebiliyoruz yani.
Kendi konuşmalarından, telaşlarından, seslerinin ahenginden, tınısından bize bir şey söylemek düşmeye bile, düşmez. Gerekmiyor bile. Bir şey söylememiz gerekmiyor bile.
İnternete düşen ses kayıtlarını dinlediniz mi? Tayyip Erdoğan ve oğlu Erdoğan. Neler söyleyeceksiniz?
Onu ben uydurdum. Ben verdim internete. Çünkü bu memleketi çöpten, pislikten, sudan Tayyip kurtardı. Tayyip'i ben uydurdum şimdi. Yazıklar olsun onlara uydurana. Tayyip'in öyle şeylere ihtiyacı yok. Ne diyor Tayyip? Ne dedi? Benim çocuğumun kursağından haram geçmişse ben evlatlarını reddederim dedi. Tayyip bu kadar alçaldı mı yani? Çünkü hizmet veren adam her zaman taşlanır. Kuru ağacı kim taşlar? Kimse taşlamaz. Meyve veriyor çünkü. Taşlayacağım orada meyve alacaksın, meyvesini alacaksın. Daha söylenecek şey çok kızım ama
Hani bunu kanıtlaması gerekiyor. Ama Erdoğan bu şu anda hükümet kendisi. Bunu kendisi kanıtlaması gerekiyor. Yani sağda solda konuşmanın bir anlamı yok.
Kaygı verici olarak yorumluyorum. Ya bu tür duruma Türkiye'nin kesinlikle düşmemesi gerekiyor.
Olmamış bir şeyin hayali bile kurulmaz. Kesinlikle doğrudur. Artık buna herkesin duyarlı olması lazım. Bu gerçeği de görmek lazım. Vakit geldi ve geçiyor. Gençler için, gelecek için de son derece endişeliyiz. Buna birilerine dur demesi lazım. Bu da tabii ki bizlere genelde halka düşen görev. Ee, inanıyorum. Denecek başka bir şey de bulamıyorum.
Ya öyle olmaması lazım. Türkiye'nin başbakanı <laughs> bunu yapar mı öyle işte oğluyla beraber. Eskiden beri yapıyorlar işte. Ne diyelim, bu kadar bir şey.
Amcacığım siz ne söyleyeceksiniz?
Herkes hırsızlık yapar ama gizli yapar. Bunlar aşkara yaptılar. Başka var mı daha benim? İki iki dört eder.
Zannediyorlar elli altmış yaşındaki insanlar gibi cahiliz biz. Köydeki insanlar kandırdıkları gibi bizi de kandıracaklarını zannediyorlar ama zor. Biz yemiyoruz yani. Montaj olmadığını görüyoruz onları.
Tayyip Erdoğan'ı çok seviyorum. Yani Tayyip Erdoğan'a her zaman oy verirdim. Çünkü insanlar için çok iş, iyi bir iş. Her şey yaptı.
Bu konuda ne olursa olsun gerçeği açık bir şekilde bize izah etmeleri gerekiyor.
Montaj olduğuna inanmıyorum.
İnternete düşen e, ses kayıtları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani zaten daha önceden tahmin ettiğimiz şeylerdi. Düşünce çok da şaşırmadık açıkçası.
Peki e, Başbakan Erdoğan montaj olduğunu söylüyor. Bunun için neler söyleyeceksiniz?
Çok inanmıyorum sonuçta. Böyle bir açıklama yapacağı belliydi. Hani yalanlayacağı belliydi zaten. Öyle düşünüyorum.
Her şey apaçık ortada. Ee, kendileri bence çok çok bir yükün altında kalırlar.
Yani o kadar üzgünüz ki haftalardır inanın artık izlemek bile istemiyorum. Ee, geldiğimiz şu duruma e, ve hala inatla e, hiçbir utanma yok. Allah korkusu yok. E, vatandaş olarak e, tabii ki çaresiz değiliz. En sonunda bütün insanlar sokaklara döküleceğiz. Başka çaremiz yok. Yani partiler de e, gereği kadar çalıştıklarını sanmıyorum hiçbir partinin. E, bir birleşip de ilk defa yani bu kadar çaresiz e, vatan elden gidiyor birleşelim demiyorlar. Hala koltuk derdindeler.
Sürekli bir şeyler çıktığı için benim artık sinirlerim bozuluyor. O yüzden dinlemedim, ilgilenmiyorum. O kadar.
Peki siz Türkiye nereye gidiyor?
Yani şu an çok iyi bir yere gitmiyor sanırım.
Ben artık hiçbir şeyle ilgilenmiyorum. Hiç umurumda değil. Montaj olur olmaz orası artık beni ilgilendirmez ama şu bir gerçek ki bir yapı yaktıktan sonra bir yapı geliyor yani. Ee, artık ne muhalefet muhalefet ne iktidar iktidar. Onun için gerek yok artık. Yani montajdır değildir.
Bir gerçek var, o da bir yere gidiyoruz ama nereye gittiğimiz artık hiç belli değil.
Yani mert insansa, başbakansa, Türkiye'nin başbakanıysa, Cumhuriyet'in başbakanıysa çıksın milletin karşısına açıklasın her şeyi.
Allah yardım etsin, Türkiye'yi aydınlığa çıkarsın, ne diyeyim.